Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda vücudunuzun susuz kaldığına dair işaretler verir vücudumuz. İşte bu işaretleri bu video konumuzda sizlerle paylaşacağız. Ağız kuruluğu yaşıyorsanız vücudunuz susuz kalmış demektir. Baş ağrısı yaşıyorsanız yine vücudunuz susuz kalmış demektir. Baş dönmesi, gözaltı torbalarının oluşması, kalp e, kaslarda spazm e, olayı, bulanık düşünme ve odaklanma problemi, e, koyu renkli bir şekilde idrar e, idrarınızın gelmesi, tansiyonun düşmesi, kabızlık problemi, kuru cilt, tatlı yeme isteği. Bunlar yani aynı zamanda ağız kokusu. Bunlar vücudunuzun susuz kaldığına dair işaretlerdir. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.